Hatay ilinin bir vekiliyim. Hatay, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun üzerinden on sekiz yıl geçmesinde Fransız işgaline karşı ciddi mücadele vermiş babaların, dedelerin çocuklarıyız. Hatay kendi devletini de kurmuştu. Meclisi de vardı, bayrağı da vardı, İstiklal Marşı da vardı. Hasta yatağında Hatay benim şahsi meselemdir diyen Cumhuriyetimizin kurucu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Hatay'ın her dönem gözü kulağı üzerinde olan bir büyüğümüz. Hatay devletini de kurmuşken kendi hür iradesiyle devlet olmaktansa aziz Türk milletinin bir bireyi olmayı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vilayeti olmayı hür iradesiyle seçmiş, yüreği, gönlü milli olan önemli bir vilayetimiz. Hatay, ilklerin ve enlerin şehri. Hatay hem turizmiyle, hem tarımıyla, hem sanayisiyle olağanüstü bir bölge, önemli bir ilimiz. İlklerin ve enlerin şehri dedik. Hatay, Anadolu'nun ilk camisi olan Habibi Neccar'ın bulunduğu yer, Hristiyan dünyasının hacının yaptığı Saint Pierre Kilisesi'nin olduğu yer, dünyanın en büyük mozaik müzesinin bulunduğu yer ve Hatay, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne geçen yıl ve daha önceki yıllar sarih olmak üzere ülkenin birliğine, bütünlüğüne yapmış olduğu hizmetin yanı sıra çalışkan bu ilin insanları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vergi vermede yedinci sırada. Hatay bir serhat şehri, UNESCO tarafından tescillenmiş bir gastronomi şehri. Hatay Expo girişiminde bulundu. Hataylıların tümü sevindi. Fakat Expo'nun başından bitimine kadar maalesef mevcut iktidar bir Türk lirası yardım yapmadığı gibi, Turizm Tanıtma Ajansı'nda tanıtımını yapmadığı gibi Hatay'ın Expo'sunun açılışına kapanış günü olmak üzere altı ay içerisinde devletimizin, hükümetimizin bir yetkilisi gelmedi. Merak dahi etmedi. Bu Hatay kendi hür iradesiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlandı. Yedinci sırada vergisini de veriyor. Ülkenin milli bütünlüğüne bu kadar hizmet ediyor. Yalnız Suriye politikasından bu kadar mağdur oldu. Bir Expo'yu çok mu gördünüz Sayın Bakanım? Hayırlı olsuna gelmediniz. Kimseyi göndermediniz. Mülki amirlerin bile gelişine izin vermediniz. Bunun adı düpedüz partizanlıktır.
Bir Hatay'ın vekili olarak, Hatay'da yaşayan bir milyon altı yüz bin insandan birisi olarak size hakkımızı helal etmiyoruz. Hataylılar bunun cevabını yapılacak ilk seçimde sizden soracaktır. Hatay bugün on beş ilçesiyle, on beş ilçesinin yedisi deniz kıyısında olan muazzam bir yer. Hataylılar Expo'da yaptığınız bu partizanlığı kesinlikle affetmeyecektir. Size bir gün bunun hesabını soracaktır. Ben komisyonda bundan önceki bütçede seslendim. Hatay'ın Expo'suna niye sahip çıkmıyorsunuz dedim. Sayın Cumhurbaşkanımız Suudi Arabistan'ın iki bin otuz yılında Riyad'ın Expo'suna destek vereceğini söylüyor. Versin, mutlu oluruz. Ama Hatay'ın Expo'suna niye destek vermediniz? Bizim suçumuz, günahımız nedir diye merak ediyoruz. Buradan Hataylıların sesi olarak biz altı ay içerisinde sizler gelmeseniz dahi iki milyon insanı yerlisiyle yabancısıyla turistimizi Expo alanımızda ağırladık. Onlara bu mutluluğu yaşadık. Bu imkanı sağlayan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve onun ekibine binlerce teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Teşekkür ediyorum. Ee, H D P'den.